Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu soruyu artık alışkanlık olmuş soruyorum ama eminim sizler de benim gibi hiç de iyi değiliz. Hiç de iyi değilsiniz. Öncelikle sözlerime <clears throat> geçmiş olsun olarak başlamak istiyorum. Geçmiş olsun Türkiye'm. Pazar gecesi çok kötü bir, yani pazartesi sabahı oluyor sizde. Çok kötü bir şekilde Türkiye'min bazı bölümü uyandı maalesef. Ben Instagram'dan gördüm, temizlik yapıyordum. Açtığımda şok oldum. Elim ayağım titredi. Sabaha kadar uyumadım. Kaç gündür zaten uyumuyorum. Elimden geldiği kadar destek paylaşımları yapıyorum Instagram sayfamdan. Bilgiler paylaşıyorum. Yer paylaşıyorum. Canlarım. Elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım bir şeyler uzakta olsam. İnanın kalbim, yüreğim, aklım, fikrim Türkiye'de. Sadece ruh gibi geziyorum. Yani sadece bedenen buradayım ama inanın Türkiye'deyim. 99 depremini yaşadığım için çok iyi biliyorum diyorum ama maalesef bu deprem 99 depreminden daha güçlüymüş ve daha büyük bir alanı kapladığı için ve yere yakın olduğu için daha güçlü hissedildi tabii ki. Hem güçlü hem yere yakın. Allah'ım fazla can kaybı olmasın diye çok dua ettim ama maalesef şu anda 16.000 diyor haberlerde. İnşallah bu sayı daha da fazla çıkmaz diye düşünüyorum. Yani ümit ediyorum. Buradan haber alamadığım Maraş'ta arkadaşlarım vardı, Adıyaman'da arkadaşlarım vardı. Hatay'da vardı. Arkadaşımın arkadaşının kızı vardı Hatay'da. Maalesef ondan üzücü haber aldık. Arkadaşlarımdan iyi haber aldık. Çok şükür iyilermiş. Yani hem bir üzülüyoruz hem bir seviniyoruz iyi haber alınca. Çok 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 karışık duygular inanın yani. Rabbim gücümüze güç katsın. Bilmiyorum yani yurt dışında olsak da evet sizlerden uzaktayız ama inanın birlikte Türkiye olduk. Bizler de sizlerin yanındayız. Yani dediğim gibi benim gibidir bütün gurbetçiler de eminim.
Beden olarak orada olamasak da ruh olarak, beyin olarak, kalp olarak oradayız. Burada kendi adıma şöyle söyleyeyim. New York'ta hemen <clears throat> yardımlar toplanmaya başlandı. İşte camilerde, bazı center'larda, bazı yerlerde kıyafet yardımı, işte ne gerekiyorsa listeler verildi. Hatta ilk verildi bugün herhalde ya da bugün verilecek uçağa. Konsolosluk ihtiyaç listesini yayınladı hemen. Yine konsolosluk işte nakit olarak yardım etmek isteyenlere şey numarası verdi. Yani bunlar biliyorum kaybımızın yanında söylenecek şeyler değil ama ne bileyim sizlerle paylaşmak istedim canlarım. Dediğim gibi beynim durdu artık, çalışmıyor. Gerçekten beynim şu anda çalışmıyor benim. Sadece inşallah, inşallah yaralarımızı çok çabuk sararız. Rabbim bir daha böyle şeyler göstermesin canlarım. Kimseye göstermesin ama benim vatanıma hiç göstermesin inşallah. Bütün afetlerden korusun. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, insanımızı, ülkemi korusun. Dualarım bu yönde canlarım. Başka da video çekmek istemedim. Bunu bile çekmek istemedim ama bir geçmiş olsun dileğini de esirgemek de istemedim. Yani esirgesem de anlardınız siz. Moralim bozuk zaten. O yüzden çekmiyorum da. Ama ne bileyim canlarım. Siz demek istediğimi anladınız sanırım. <clears throat> Böyle burada kapatayım ben videomu canlarım. Dediğim gibi umarım Rabbim bir daha böyle acılar göstermez. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ülkemin doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın. Bay bay.